Şimdi prostat çok kanlanan bir organ ve prostat ameliyatları da kanlı ameliyatlar. Lazerde kanama çok az oluyor. Dolayısıyla hasta ameliyattan sonra bir kan kaybıyla halsizlik, bitkinlik, perişan olmuş bir halde olmuyor. Bir gece yatıyor, ertesi gün sondası alınıyor. Ameliyatın sonucunu da hemen ertesi gün görmüş oluyoruz. Diğer tur ameliyatlarında sonda 2-3 gün kalabiliyor. Biraz kanama olduğu için hasta ameliyat sonrası halsizlik hissedebiliyor. Oysa lazer ameliyatı olan hastalar bir tek kendisi biliyor ameliyat olduğunu, dışarıdan hiç kimse anlamıyor. Tabii burada en önemli söylemem gereken şey, kalp hastası ileri yaşta başka hastalıkların eklendiği durumlarda, örneğin hipertansiyon, diyabet, işte damar hastalıkları gibi çok fazla ilaç kullanan, çok fazla hastalığı olan hastalarda kalbin attığı volüm belirli bir yüzde olmalı. Yani kalbin sağlığı da çok önemli. Dolayısıyla biz bunlara bakıyoruz. Eğer burada risk grubu oluşturuyorsa, orta ve yüksek risk, o zaman lazer ameliyatı onlar için çok uygun oluyor.